Üçüncü soruya bakalım. Aşağıda y eşittir x kare artı iki fonksiyonu grafiği verilmiş. A noktasının apsisi p pozitif gerçel sayısı olmak üzere F P eşittir A O artı A B toplamı olarak tanımlanmış. Buna göre f'in tersinde on dört soruluyor. Şimdi bu y eşittir x kare artı iki parabolü şu noktanın apsisi p ise ordinatı bu nokta eğri üzerinde olduğu için bu eğri e, denklemini sağlar. Dolayısıyla ordinatı da p kare artı iki olur. Burası p kadarsa bu uzunluk da o zaman p kare artı iki kadardır. Dolayısıyla F P fonksiyonu A O P'dir. A B de p kare artı ikidir. Bu şekilde ifade edilir. Şimdi bize f'in tersinde on dört soruluyor. F'in tersinde on dört eşittir. Ee, x dersek fx kaç olur? on dört olur. Yani p kare artı p artı iki olur. Buradan p kare artı p eksi on iki sıfır olur. Çarpanları ayırsam artı dörde eksi üç. P artı dört çarpı p eksi üç sıfır. P eksi dört olamayacağına göre, pozitif olduğuna göre P üçtür deriz. Doğru seçenek Bursa'dır.